Çıktı kanka.
Gökhan çocuğu çeksen
Geldi mi Discord?
gelecek şimdi. Şu an var mı yayın? Şu an olması gerekiyor artık.
Bakayım. Yok kanka. Bir yenileceğim pardon. Ee, yok.
Ya nasıl yok, çıldıralım. Geldi mi çocuk alt odaya, baksana be.
Yok.
Oğlum niye açılmıyor yayın? Canlı yayında gözüküyorum kanka ya.
Alp restart gel bilgisayarı çabuk.
Emircan sen de baksana, bende gözükmüyor kanka canlı yayın.
Baksana şimdi.
Sky buraya gel Sky.
Can bas, can bas, can bas.
Sky buraya gel.
Yok.
Ha düzeldi. Geldi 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 geldi.
Adım Moonlight'mış kanka çocuğun, çek.
Geldi.
Çekti mi kanka?
Hı hı.
Yayında, şu an yayında kaç kişi var?
İki.
Geldi mi çocuk yanımıza? Bakayım.
Hı hı.
Moonlight. Konuş bakayım bir.
Ee, sesin gelmiyor bu arada.
Geliyor mu şu an?
Ha geliyor kardeşim.
Kankalarım kusura bak kusura bakmayın vallahi şey gibi oldu.
Öncelikle tebrikler.
Dolandırıcıymış gibi hissettim kendimi. Gerçek anlamda bilgisayar kapandı. Şurada bir beş dakikadır yayın açmaya çalışıyorum. Şimdi canlı yayında, canlı yayın dedim işte, çocuğa kodu vereceğim. Çocuğun oyunu açıkmış. Kullanacak, bana direkt S S atacak. Ben de size göstereceğim onu. Kankam açık değil misin senin oyunun?
Açık açık.
Tamam bekle şimdi. Gökhan yayına bak bakayım bir. Discord gözüküyor mu?
Yayın şu an kapkara kanka.
Şu bir daha bak da gözüküyor mu Discord?
Kapkara.
Tamam.
Hala kara.
Tamam. Moonlight. Çocuk üç yüz B P isteye isteye amına koyayım çıktı çocuğa, şaka gibi ya.
Vallahi ya.
Dur engelini kaldırayım şunu da. Moonlight yaz bana Discord'dan.
Çocuk üç yüz V P istedi, bin iki yüz elli çıktı. Tertemiz.
Al kankam kullan. Kullandıktan sonra bana S S at, tamam mı?
Evet.
Beyler şimdi Devour gireceğiz birazdan. Kusura bakmayın yani bir şey oldu. Aynen bin abonede daha var çekişimiz. Sadece onunla da sınırlı. Bir sürü kulaklık mulaklık şey çekişimiz de olacak. Bitti kanka. Daha bir sürü çekişimiz de olacak, merak etmeyin.
Ekipman çekilişi olacak, V P çekilişi olacak. Ayın on dokuzuna kadar bin abone olursam sekiz tane verilecek.
Aldı. Verdi.
Tamam, şeyi S S attın mı?
Attım S S. Attım attım.
Bakayım. Şimdi bakın arkadaşlar. Ee, bakıyor musunuz arkadaşlar, şu an geldi mi ekran?
Miyiz Devour diyorsun da.
Bakalım kanka.
Ekran geldi mi arkadaşlar size?
Heh gel Demir.
İnanmayanlar için bakın. Kodu attım arkadaşlar buradan. O da kullandı. Bakın bin iki yüz elli V P S. Kanka hesabını da göstersene, hesabın adını falan. Bir de öyle S S atsana, hesabın adı falan da gözüksün komple.
Hani tamam.
Kanka çekiliş bitti, kazanan kazandı adam, çekilişini attık şimdi çek, kodunu.
Valorant.
Hayır. S S at bir daha.
Ne?
Adın gözüksün. Oyundaki adın da gözüksün. S S at.
Ha, tamam.
Daha Taner sekiz tane daha çekeceğiz ama. Ayın on dokuzunda.
bin beş yüz vardı zaten.
Şaka gibi ya.
yedi yüz elli oldu.
Çocuk üç yüz diye diye anasını bin iki yüz elli V P aldı lan.
Harbiden lan. Çok saçma ya. Moonlight ismin nedir?
Hamza.
Hamza.
Hamza ne düşünüyorsun bu konuda? üç yüz istiyordun, bin iki yüz elli geldi. Duygularını bize anlatsana.
Hayatımın tüm şarjını anladım.
Kanka is-, ismi falan da gözüksün Arda.
Harcadım şimdi burada.
Ha gözüküyormuş, tamam. Ham bakın arkadaşlar, inanmayanlar için. Chat'teki ismiyle aynı Hamza'nın hesabı. Hesabında bin beş yüz V P vardı. Şimdi ben bin iki yüz elli attım. Gördüğünüz gibi iki bin yedi yüz elli V P'si oldu. Yani çekilişler yalan falan demeyin. Gerçekten veriyoruz. Burada bakın kodu da burada attım. Sonra kullandı. Burada gördüğünüz gibi. Kanka şu Taner şu anlık bir şey yapmana gerek yap gerek yok. Ayın, e, ayın, e, ayın on dokuzuna kadar bin abone olursam kardeşim ne sıklıkla çekiliş oluyor biliyor musun? Böyle bu çek genelde bu kadar çekiliş olmuyordu. Oğuz abi bugün yapmak istedi. E, ayın on dokuzuna kadar bin abone olursam sekiz tane bin iki yüz elli V P çekeceğim size. O yüzden benim
Ya YouTube'dan para kazanmaya başlayınca da il, il yani haftada bir olsun falan.
aynen haftada bir, haftada iki çekiliş yaparım. Yani yapmanız gereken beni paylaşmak işte arkadaşlarınızla falan böyle. Abonem artsın ki yapabilirim hemen. Kanka çekiliş bitti. Şu ba-, yo-, şeyin başlığını değiştireyim. Düzenle.
Çıkayım mı ben?
İstediğim çık kankam. İstediğim kişiye vermiyorum kanka, çekilişle. Çekiliş yapıyorum. Çekilişte kim kazanırsa. Mesela arkadaşımız kazandı az önce. Attım V P'sini.
Vallahi kanka çocuk kazandı buradaydı da attım çeki V P'sine direkt. Ayın on
Burada, ol- burada olmasaydı direkt sana verirdik Ahmet.
aynen ay burada olmasa değil sen de devam et. Ayın on dokuzunda iş, beni bin abone yapabilirsiniz kanka. bin abone olursam sekiz tane daha çekeceğim. sekiz tane de kalmayacak o zaten sonra iyice artacak. Hepiniz benden bir kere V P alırsınız.
Büyük ihtimalle.
Bir, aynen.
Tabii aynı kişiye çıkmazsa kanka.
<laughs>
Şimdi onda, onda hesap alalım. Kesin bu video var ya abi.
Çekiliş bittiğine göre kapatalım şunu. Devour oynayabilecek miyiz?
Kanka ben kaçıyorum bu arada.
Nereye gidiyorsun?
Devour yarın oynayalım kanka.
Tamam biz Emircan o zaman bugün atalım bir el. İki kişilik.
Dört kişi oynanmıyor.
Atmayın lan yarın yarın oynayalım kanka gözünü seveyim.
Bir de oynarız oğlum yarın.
Arif sana anlatmak istediğim bak dört kişi olmak zorunda. Dört kişi görev yapmak zorunda. İki kişilik görev yapmak bitmiyor.
Oğlum iki kişi.
Aynen.
Yaparız oğlum.
Öyle olmuyor işte. Neden biliyor musun bak? Jump scare on tane keçi yakman lazım. Bir keçi yaktığında jump scare yiyorsun. Bir kişi yiyor, diğer kişi kalıyor. Bir yerden sonra iki kişi aynı anda attı oluyor. İki kişi bayılınca oyun bitiyor. Bize dört kişi lazım.
Arif oyun iki kişi oynuyorsa illa ki oynanıyordur oğlum. Kim yazıyor lan bana?
Oynanmıyor iki kişi. Kim diyor oğlum oynanıyor iki kişi diye.
Tamam kankam hadi görüşürük.
Arif ben oynadığım için diyorum. Biliyorum yani. İki kişi hayatta oynamaz.
Tamam tamam hadi görüşürük.
Dört kişi şart.
Hadi iyi geceler. Kendinize iyi bakın kankalar.
The Forest bit...
Arif attım bu arada. Ş- şey attım bu arada.
Ne? Ne?
Duyuruya bak görürsün.
Ne lan?
Gidiyor.
Tamam. Arkadaşlar ne yapalım?
Hadi görüşürüz.
Kapatayım yayını ya. Yoruldum ha Arif.
Kapa kapa.
Çekici de yaptık zaten. Arkadaşlar bugün kapatayım yayını. Yoruldum. Yarın açayım tekrardan. Yarın takılırız. Yarın abonelerle oynayacağız. Hep beraber. Gene V S falan atacağız.
Şey Emre Ş- Emre var ya bizim.
Evet.
Em- Emre'de vardı Divur. Yazalım o da gelir belki.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Regaip Özçelik. S G S G S G S G.
Arif hadi görüşürüz.
Ya çoluk çocukla uğraşmaktan nefret ediyorum ya. Aptal aptal iş yapıyorlar. Neyse beyler yayını kapatıyorum, hadi Allah'a emanet.